Hazır.
Hocam bir tane bundan.
Bir daha gelmeyeceksiniz buraya, görmeyeceğim. Erdem ne yapıyorsun orada? Geç. Hazır. Hop. Koş koş koş. Sağ kendini artık. Koş oraya kadar. Evet koş. Koş kaleye. Güzel. Şimdi çapraza. Çapraza koş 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 koş. Güzel. Hazır.
Patates seti de alacağız.
Hop. Hadi aferin sana çizgide. Koş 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 koş. Harikasın. Koş şimdi. Terse istiyorum bak. Vur. Ver. Ayağa kalk. Sıra kimde? Yapmayan kim var?
Hocam ben yapmadım.
Ali geç. Ali. İlk idman gibi istiyorum ha. Biliyor musun? Yaparsın. Hazır mısın? Hop. Gel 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 gel. Gel beni de şaş. Gel yanıma. Ali. Hop demeden çıkmıyoruz değil mi? Gel. Tekrar gel. Hazır. Konsantre ol. Hop. Hadi Ali. Koş Ali. Koş. Kafanı vur. Harikasın. Koş koş koş. Ali koş. Ali koş. Harikasın. Şimdi çapraza. Koş koş koş. Öbür el dedi. Öbür elle rahat alacaksın. Sol eli atla rahat alacaksın.
Hocam ya.
Hazır. Kimde? Sende. Ver bana. Hazır.
Ben
Koş.
Hocam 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 öldürdün mü?
Oğlum. Tokatla devam. Koş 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 koş. Harikasın. Şimdi terse. Koş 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 koş.
Bende sıra.
Aa, güzel güzel oldu.
Ver Erdem'e yaptıracağım bir tane. Ver ver ver. Tamam Poyraz sana da yap. Erdem yerden seken topu atacağız. Tamam.
Sen seni de yaptıracağım. Sekeni göstereceğim.
Poyraz topu al.
Hazır mısın? Tamam mı?
Normalde seken top ama benim kolum ağrıdığı için havadan attım, tamam.
Bayram Hoca gibi değil ha. Seken top o. Normalde öyle. Hazır. Erdem. Hop. Erdem bu top çıkar. Bu top çıkar. Harikasın. Gel. Gel çabuk. Gel çabuk. Gel çabuk. Gel çabuk. Şimdi. Hadi çabuk gel gel gel. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Hadi Erdem bayılmışsın sen ya.
Yoruldular ondan. Gel gel. Sen, sana yaptım bak.
Evet hemen değiş.
Bekle bekle. Ver topu hemen. Ver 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 ver. Sen geçeceksin, tamam mı?
Vur Mehmet Hocam.
Kaç. Kalecinden kaç. Hazır. Geç sen onu. Hop.
Zafer aferin sana.
Harikasın.
Hemen Zafer.
Koş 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 koş.
Zafer çabuk. Aferin Zafer git öyle.
Harikasın.
Tersten dönme, tersten dönme.
Şimdi ters dönme ama. Koş. Terse.
Adamı ne yaptın?
Ama var ya ters sallattı. Sana yaptırmadık mı?
Sen niye çok, çok küçüldün ya o diğerlerinden?
Hadi en son sen. Çabuk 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 çabuk. Hazır. Bırak kalsın bu.
Niye öyle oldu? Ya ben sana diyeyim, sana çok eğitim vermem lazım.
Hop. Demeden koş.
İyisin yerde ama yerden iyisin.
Hadi koş koş koş. Hadi koş.
Çok kötü gol veriyor. Aferin Poyraz.
Harikasın. Şimdi terse. Hadi buyurun.
Ah hocam ah.
Gel lan gel buraya. Bu çok hızlı ya öbürlerinden. Gel. Buradan tekrar koşacaksın. Sana terse yaptıracağım. Gel. Gel buraya gel gel gel. Çaprazda. Çaprazda koşun. Hop.
Son grup gel.
Hadi şimdi yap bakayım onu. Ne oldu? Bak. Adımını attın mı?
Hadi Bayram Hoca'nın grubu bana, benim grup Mehmet Hoca'ya, Emre Hoca'ya. Haydi.
İzleyin şimdi. Acıdı, acıdı, acıdı.
Bırak. Bırak topu.
Hocam bir dakika.
Topu bırak.
Hocam yeni Hocam yeni çalım geçiyor.
Siz oraya. Siz oraya. Siz oraya geç. Aysima.
Bak artıya geçiyoruz şu anda, haydi.
Bana bak. Üçlü.
Bak normalde büyük grubun idmanı var.
Üçünüz. Gelin bana.
Çabuk.
Konuşuyorsunuz. Geçin oraya. Aysima izle.
Evet.
Görmeyeceğim konuştuğunuzu. İkiniz yan yana gelmeyin. İkiniz geçin buraya. Musab, Onat gel buraya. Bir dakika. Geç buraya. Geç buraya. İkiniz de bu şekilde geçin. Ben topları bana bırak.
Poyraz kalede kalsın. Gerisi gelsin.
Şimdi idmanı izleyin. Konuştuğunuzu görmeyeceğim. Aysima gel yanıma.
Çabuk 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 çabuk. Erdem kaleye geç.
İkinci, üçüncü yok. Tamam sırayla alacağım. Hepiniz döneceksiniz zaten. Hazır. Ben karar vereceğim. Böyle dönecek için. Hazır. Aysima biraz daha geriye.
Ayakta mı elle mi?
Hop. Harikasın Aysima. Aysima koş. Harikasın Aysima. Aysima tersen.
Erdem. Bu tarafa atla.
Harikasın kızım be.
Bir bu tarafa atla.
Kim geçsin hocam?
Buradan sırayla. İkinci bu. Sen de geç oraya, bozma orayı. Geç. Sırayla alacağım. Geç oraya sen Bora. Geç daha çağırmadan. Oraya geç. Sen idmandasın. Hazır. Gel, biraz daha geriye. Gel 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 gel.
Haydi Mustafa.
Hop. Hadi Mustafa.
Kontesi efsane.
Harikasın Mustafa. Güzel güzel çıkardın hadi. Koş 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 koş. Harikası. Terse. Terse. Atamadım ya.
Ya Yuşa sen hayırdır? Bende bende. Ya bende. Bay bay Onat'ta.
O topu geç. Aa, oranın o. Kimde? Onat geç. Bozmayın, sırayla alacağım. Yes. Yuşa. Geç oraya.
Hocam ben buraya geçmiyor musun olarak? Sen en son.
Hazır. Ona fazla değil.
Sen kaçıncısın?
Hop. Bu tarafa atacaksın. Koş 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 koş.
Bir önceki de
Harikasın. Onat terse. Koş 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 koş.
Ben en son. Az önce 3 ben.
Ohohoho. Onat. Bu işte.
Ben varım. Yuşa var.
Sen yaptın mı?
Tamam ben de
Tamam geç oraya, yapacaksın Yuşa. Sırayla alacağım dedim.
Yuşa. Yuşa'nın burada olması lazım.
Sıra bende, onda yok. Geç.
Ama Yuşa'nın orada olması lazım. Hocam burada top var.
Hazır. Geç. Gel yanıma. Hop. Evet. Koş Bora, koş koş koş. Hadi Bora. Hadi. Harikasın Bora. Öbür el, alttaki elleri çapraz. Gel sen de yapacaksın, öyle yapacaksın.
Beni çektin mi? Ronaldo muyum be?
Gel Yuşa. Yuşa. Hop tepeden çıkar, tamam. Hazır. Hop. Hadi Yuşa. Evet Yuşa. Koş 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 koş. Harikasın Yuşa. O topu al. Sizi onun için bıraktım oraya. Koş çapraza.
Bravo Onat.
Geç. Bak. Şu topları elinizle. Ayak yok. At topları hemen. Aysima. Bu idmanı en iyi sen yaptın.
Hocam Top attılar.
Şşt, ne yapıyorsunuz oğlum? Kırmızıya at buraya. Toplar burada duracak.
Evet orada.
Hayır, oranın değil, ora mavi.
Niye abi?
Geç şimdi, bırakın onları bunları. İdmandayız. Aysima gel.
Musab ikinci beni alabilir miyim?
Biraz daha geriye Aysima.
Hop. Hadi Aysima. Hadi Aysima son anda. Çıktı çıktı koş. Harikasın. Aysima terse.
Ya Bora.
Oo! Gecenin kurtarışı buydu Aysima. Aferin sana. Gecenin kurtarışını sen yap.
Ya hocam benim kurtarışı.
Yok Aysima'nın hakkını yeme. Bugün gecenin kurtarışı Aysima'nın.
Hocam bekleyin hocam.
İkinciye yaparsan senin olur.
Abi hocam şort alabilir miyim?
Hazır. İyi yapanlar şorta girecek.
Hocam ben ilk başta görmediniz mi? Onu ben çıkarttım.
Gördüm, gördüm, gördüm. Hazır.
Ulan sen yaptın mı?
Ronaldo. Hop.
Ulan sen yaptın mı?
Aferin Mustafa. Koş.
Mustafa ben değil mi?
Güzel. Daha sert. Koş koş koş. Atlayamadı. Mis gibi geldi top. At. Oradan yavaş at. At öbür topu da. Olabilir, olabilir. Ben de siyasi değilim öyle. Her seferinde aynı hızla vuracağım.
Hadi Onat.
Hadi bakayım ona. Ona. Göster gücünü. Hazır mısın?
Bravo Onat.
Hop. Aferin. Koş. Harikasın son anda.
Bravo be Onat.
Onat çapraz. Koş.
Onat. Hocam şort yok.
Oo! Çıkmış kabul ettim. Şort ekledim seni.
Hocam ben istediğim için şort almayabilirim.
Gel. Şimdi sende Bora.
Hocam şort yok.
At.
Bir daha ayak dışı.
Topa niye atmıyor? Topa niye atmıyor? Ayak dışı pas var mı bizde? Hazır.
Hayır şort.
Hop.
Bak geri geri geldim.
Beni de yaptı. Koş koş koş. Aferin lan sana. Koş Bora. Harikasın Bora. Orada durun diyorum toplara. Çapraza.
Geri geri bak hala bakıyor. Geldi mi?
Siz seyirci misiniz? Sizi niye bıraktım oraya? Bütün toplar oraya gidiyor.
Hocam şort oldu mu?
Oldu.
Vücut nereye bakıyor? Sen niye böyle gidiyorsun?
Şort oldu mu?
Musab, Onat buraya geçeceksin. O top geçmeyecek.
Ne yapayım?
Gel.
Şort oldu.
Kimde?
Şort oldu.
Hazır. Yaşa. Gel az geriye. Hop. Yaşa sal kendini. Koşma oraya kadar artık. Bir adım geriden uçabilirsin. Koş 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 koş. Hadi Yaşa. Çapraz.
Bir sakin ol, sakin.
Tamam çıkardım.
Hızlı yaptığın yok. Sonra daha iyi.
Geç kimde?
Aysima. Hocam ben yapıyorum bir tane.
Bugünün en iyi yapanı Aysima.
Harikasın. Geri geri kalk.
Yine Aysima, yine Aysima. Aysima hazır mı?
Aysima birinci şart.
Hazır. Hop.
Hocam Aysim'e gol yerse birinci Düşer.
Hadi Aysima. Harikasın kızım. Ters Aysima. Koş. Hadi Aysima.
Yemedi.
<laughs> Ya her yere sokacak.
Hocam ters el yapmadı. Evet hocam bir eksi.
Yapmadı ama olsun. Geçti. Ön tarafa geçtiği için artık son el.
Ben de saymıyorum.
Mecburen oradan yaptı. Aferin.
Ben de hocam.
Gel. Az geriye, hep öne doğru kaymaya başladın. Geç. Onat. Geriye.
Hayır Bayram ben de.
Ha sen de. Musab geriye. Gel yanıma. Hazır mıyız? Hop. Harikasın. Koş. Harikasın. Terse. Koş.
Bitiyor, az kaldı, haydi.
Ama yüksekten atamadım bu sefer. Biraz daha. Şimdi. Aysima. Toplara yardım et bana. Topu bırak oraya. Toplar niye oynuyor?
Hocam size verecek.
Hayır, yerde bir tane top var. Hazır mısın? Hadi görelim bakayım hadi.
Hadi ona at. Hocam birinci.
Hadi Onat. Lan niye koşuyorsun? <laughs> Gel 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 gel.
Hocam hadi ona at. Bir dakika.
Hop dedim mi? Hadi Onat dedim, gaza getirmek için. Hazır mısın?
Bunu bastım artık bak.
Hop.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Aa, çizgi. Koş. Koş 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 koş. Harika. Çıkmış kabul ediyorum. Çapraz at. Ters el hadi.
Şans oldu.
Tamam, iyi iyi, güzel.
Hocam ters el yaparsan dışarı
Bayram abi Onat'ın kurtardığı gözükmedi.
Toplar nerede? Toplar nerede?
Bayram abi. Bayram abi Onat'ın şöyle kurtardığı gözükmedi.
Niye?
Önüne geçtin. Senin böyle kurtardın ya şurada, o gözükmedi.
Kim önüne geç?
Kim geçti?
Bayram abi. Bayram abi şeyi topu atıyordu ya.
Tamam, şimdi kenara geçin.
Hocam bir daha yapayım, gözükmemiş.
Fahrettin öbürleri gözüktü ama. Hazır.
Ama hocam.
Hop. Hop.
Hocam.
<laughs> Gel gel koş koş. Tamam koş koş koş. Benim de kafam karıştı oğlum, terledim ya. Gel yanıma.
Bora pantolon oldu.
Hocam Bora'yla dalga geçmek olmaz.
Hazır.
İkinizi de çok seviyorum olmaz.
Şaşırdım. Hop. Koş şimdi.
Haydi Bora, haydi Bora, haydi.
Ne oldu? Kolunu niye çekiyorsun? Koş şimdi. Koş çapraz. Koş koş koş. Kimde?
Aysim ay yok şeydi. Ya sende. Ben de. Ya ben de.
Yatmayı bırakın.
Hocam.
Gel. Gel yanıma doğru. Hop.
Diyebiliriz.
Sağ kendini, yaklaşma çok.
Çektim.
Koş.
Çekti bu arada.
Son anda ama gitti, top altına düştü.
İkiniz de boş konuşuyorsunuz. Lütfen.
Top altına düştü. Gel bir daha kalk buradan. Gel bir daha.
Lütfen. Lütfen.
Aşağı kenara gel.
Ha anladım.
Fırla. Koş. Hayır.
Haydi.
Gel.
Daha 15 dakika olmuş kayıt olalı.
Yok, öbürünü durdurdular.
Dur ben de yapacağım, ben de yapacağım.
Topları bak beni kızdırmaya başlıyorsunuz ha. Artık yoruldum ben. Hem top alıyorum hem top topluyorum. At topları bana. Topu niye oraya götürüyorsun Musa? At topu buraya.
Oraya da alın.
Oğlum niye dağıtıyorsunuz ha? Kalk üçünüz daha ya. Kalk geçin şuraya. Bak beni kızdırmaya başladınız ha. Ya gidiyorsunuz, kümeleniyorsunuz. Orada toplar boşa gidiyor. Bekle orada. Aysima. Hazır. Hop. Hadi kız çıkarsın onu. Harikasın. Çizgi koş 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 koş. Harikasın. Parmağı gördüm. Koş. Koş koş koş. Harikasın be.
Nasıl yapacağım da?
Biraz daha mı çapraz alalım?
Hocam bana patlamalık atın. Acayip öyle bir patlayayım ki shorts alayım, birinci olayım. Bana bak lütfen patlat kendini.
Hazır. Hop. Koş koş koş. Koş. Harikasın. Koş şimdi çaprazdan. Koş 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 koş. Bu oldu. O topları kim alacak? Orada takım çıkıyor. Gel. Ona. Kenara çekilsen güzel olsun. Hazır.
Hocam patlamalı tam da.
Tamam. Hop. Hadi ona çıkarsın onu. Harikası. Koş şimdi. Harikasın. O da çıktı. Koş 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 koş. Harikasın. Gel. Hatta şu çaprazdan atacağım. Geç.
Hocam bağcığımı bağlar mısınız? Hocam bacım bağlayabilirsiniz, şu şort atacağım.
Hadi bir sefer çaprazdan atacağım.
Niye iki tane beşim var ya? Hatta üç tane. Hatta
Hazır.
Hocam çizgi sistemi burada.
Hop. Sağ kendini. Harikası. Koş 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 koş. Harikasın. Oo, hızın güzel. Hadi bakayım çapraz. Koş çapraza.
Oh.
Sen niye oraya gidiyorsun bak? Gittiğin yere bak. Bak gittiğin yere bak.
Ondan
Sana ben
Bak bak yeni tak.
Burayı, şuraya bak, burayı bak. He? Çaprazı açıyı değiştir. Hazır.
Bayram hocam.
Verir misiniz topu? Yuşa, bugün ne oldu size?
Hocam bana öyle bir atın ki kale üstünden çıksın. Hocam benim.
Hazır.
Ben de boyum bir sen kale üstü diyor.
Hop. Niye kesiyorsun kendine? Uç. Tekrar gel. Benden önce koşmaya çalışıyor. Kaybediyoruz onu. Koş. Hazır. Hop demeden koşma. Hop. Sağ kendine. Güzel. Koş. O da güzel. Geç şimdi çaprazı kalesine doğru. Koş koş koş. Tamam al topu. Güzel.
Hocam bana son kez bir patlamalı katın. Kale üstünden çıksın top.
Hocam dakikayı mı unuttun sen ya?
Hocam durun.
Unutmadım, bu bitirmiyorlar.
At.
Hocam biraz daha.
Hocam siz
Hayır hayır.
Aysima.
Hayır hocam bitirmeyelim.
Hazır.
Top.
Hop. Ulan direğe gidiyor o da be. Gel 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 gel. Hay elime.
Destek olun ya. Görmüyor musun şeyi?
Aysima. Hadi. Hazır. Hop. Hadi Aysima. Aa, getir bakayım bana. Getir getir gel yanıma. Gel gel gel. Sen şekil mi yapıyorsun? He? Orada açmış.
Aysima.
Yoruldun diye ben sana yumuşak attım. Hazır mıyım? Hop. Ha, koş.
Bir de bize ya beyler orada kim bekliyor ya?
Kollar nerede? Koş çapraza. Koş.
Hocam.
Çapraz geliyor işte.
Ya.
Yuşa kal. Elimde şu an iki tane top var.
Bura. Bura.
Patlat kendini. Evet, çok teşekkür ettim. Bravo size.
Bırak.
Hocam bitir hocam.
Hocam bir dakika.
Bayağı ben.
Bayram hocam lütfen.
Bayağı ben.
Hocam son.
Hadi hazır.
Alacağım.
Hocam
Hocam bir grubu beni çekemedi bir tane.
Hop. Koş uç.
Ya Bayram Hoca öldürüyor sizi.
Hocam ben değil mi?
Hocam daha yükseldi.
Bayram abi diyorum. Geri kenardan hop dedikten bir saniye sonra koşuyor.
Aa Bayram hocam nasıl attı ya?
Ama bırakıyorum topu. Tut tut.
Ertan Hocam.
Koş artık.
Ertan Hocam.
Hop.
Al bunları bir bırak.
Koş.
Hocam bir dakika.
Koş. Şimdi geç. Koş. Koş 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 koş.
Hocam toplar hazır.
Ayarsın. Ya sana gelince nasıl hazırlıyor? Hazır. Top atma. At. Sağ kendini orada kal. Sağ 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 sağ. Oğlum toplar niye şey yaptın? Terse koş. Koş.
Kalesinde hocam.
Koş. Tamam.
Hocam dışarıda biz kaldık.
Tamam. 50 tur attınız. Siz öbürlerinden fazla yaptınız.
Beyler bana yardım et.